Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesinde seyir halindeki iki motosikletin çarpışması sonucu iki sürücü yaralandı.
Kaza akşam saatlerinde Haliliye ilçesine bağlı Cengiz Topel mahallesinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Cengiz Topel mahallesinde seyir halinde olan henüz sürücülerin ismi ve plakaları öğrenilemeyen iki motosiklet kafa kafaya çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle motosiklet üzerinde bulunan sürücüler yola savruldu. Savrulan motosiklette sürücüler yaralandı. yüz on iki acil çağrı merkezine yapılan ihbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Kısa sürede olay yerine gelen sağlık ekipleri yaralanan sürücülere yapılan ilk müdahalenin ardından Balıklıgöl Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına aldı. Yaralı sürücülerin sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Polis ekipleri kazayla ilgili soruşturma başlattı.